Burada enstitümüzde kınalı keklik ve yerli, e, ülkemizin yerli tavuk hatlarından Gerze ve Denizli tavuklarının yetiştiriciliğini yapıyoruz. Hem korumasını hem de ıslahını.
Şöyle şuradan.
Tabii ki şimdi iki bin on dokuz yılında bu e, Denizli tavukları orijinal haliyle hiç melezlenmemiş veya hiç yabancı bir kan katılmamış şekilde Lalahan'dan, yine Uluslararası Araştırma Enstitüsü'nden bize yedekleme şeklinde geldi. Son iki yıldır da biz de artık hem e, yedeklemesi hem de ıslahı şeklinde Denizli tavuklarında e, projemiz devam ediyor. beş yıllık bir ıslah projemiz var. E, şu an elimizde doksan civarında horozumuz var. dört yüz elli kadar da tavuğumuz var. E, horoz olarak üç varyetesi var bizde. Demir kırı, e, pamuk kırı ve e, pekmez e, kefri dedikleri bir hat var. üç hat üzerinden e, çalışmalarımız devam ediyor. Öncelikli çalışmamız aslında ıslah. Bu hayvanların yumurtacı yönde tavukların yerli bir hat olarak ıslah etmek istiyoruz. Aynı zamanda horozları da e, bireysel olarak hem hobi amaçlı hem e, yine ıslahta kullanmak üzere ötüşleri olsun, e, uzun ötüş denemeleri olsun, bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki yani bunun önemi şu, e, hem genetik olarak bu hayvanların korunması, hem Gerze horozunun hem Denizli horozunun zaten üç tane ülkemizde hat var. Bir de sultan tavuğu var. Bu üçü bizim sadece yerli tavuğumuz ve ikisini biz şu an koruyoruz. Bu kaynağın elimizde e, bulunması çok önemli. Ayrıca e, yumurtacı yönde yapacağımız ıslah da hem Ankara Tavukçuluğu'nun çalışmaları var hem de biz de yeni başlıyoruz. Burada bir e, yerli hat geliştirmemiz dışa bağımlılığın azalmasında çok büyük bir önem taşıyor. Tabii ki bu uzun yıllar sürecek bir çalışma, ıslah çalışması. Önemi buradan geliyor.
Zaten tüylerini tamamlayamadık.
Özellikle horozlarda e, ilk etapta fiziki özelliklerine göre seçimler yapıyoruz. Sonrasında bireysel kafeslere alıp en çok, en yüksek yumurtayı veren tavuklardan çıkmış horozlar ve civcivleri tek tek seçiyoruz. Her kafeste bir tane tavuk oluyor. Biz e, şu an beş yüz e, tavuk üzerinden çalışıyoruz. Bu e, kapasite ilerleyen zamanlarda artacak. E, her e, tavuktan elde ettiğimiz, elde ettiğimiz yumurtaları tek tek yazıyoruz. Tek tek kaydediyoruz. Bu tavuklardan çıkan civcivler ileride erkeği dişisi belli oluyor. Yüksek yumurta veren tavukların e, civcivleri kullanılıyor ve onlar da yüksek yumurta vermeye devam ediyorlar. Yine düşük yumurta verenler veya görsel olarak e, yetersiz olanlar veya ötüş süreleri çok kısa olan horozları da sürüden uzaklaştırıyoruz. Ötüş ıslahında yine öten e, horozları burada e, gördüğünüz etraftaki sekiz on kafeste tek tek horozları kamera kaydına alıyoruz. Uzun süre öten horozları belirliyoruz ve bu horozları çoğaltmaya tabi tutuyoruz. Bundan elde edilen yine horozlar tekrar teste tabi tutuluyor. Bu klasik metot. İlerleyen dönemde de önümüzdeki iki yıl içerisinde de genomik seleksiyona başlayacağız. Gen düzeyinde çalışmalar yapacağız, gen taramalarıyla. Uzun öten horozlardaki gen bölgeleri belirlenecek. Diğer yavrularda direkt gen taraması yapılarak daha hızlı bir ıslaha geçmiş olacağız. Buradaki hayvanlar hiçbir şekilde bu genetik kaynaklarımız farklı hatlarla melezlenmeden, karışmadan, yani kontrol altında, burada devlet kontrolünde, mühendisler ve veteriner hekimler kontrolünde orijinal haliyle kendi içerisinde saf hat olarak yetiştiriliyor. Genetik kaynaklarımız korunuyor.